Merhaba, Subay Gözüyle YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 1950-1985 yılları arasını anlatacağımız Türk Savunma Sanayi Tarihi videomuzda yeniden karşınızdayız. 1950-1985 yılı bölümü aslında Türk Savunma Sanayi Tarihi açısından önemli olayların olduğu, Türkiye tarihinde de Türkiye'nin kendi ülkesel kişiliği için büyük olayların gerçekleştiği bir dönem. Nasıl bir dönem? İşte 1950'den sonra Türkiye NATO'ya dahil oluyor. Savaşa, Kore Savaşı'na girmek suretiyle ve NATO'ya dahil olduğu süre içerisinde de güvenliğini bir kolektif savunma paktına dayandırmış oluyor. Bu savunma sanayi açısından önemli bir gelişme. Ne zamana kadar? Ta ki 1974 yılına kadar. 1974'te o zamana kadar, yani 1960'larda başlayan Kıbrıs'taki sıkıntılar maalesef garantör olarak Türkiye'nin yapmak zorunda kaldığı bir harekatla noktalanmış oldu. Bu harekatta da Türkiye biraz sonra da anlatacağımız gibi dostunu, düşmanını, müttefikini, gerçek dostunu, gerçek düşmanını, gerçek müttefikini tanımış, bilmiş oldu. 1974'ten sonra da aslında bir ambargo dönemi olduğunu söyleyebiliriz savunma sanayi için. Hatta ekonomik olarak da ambargo dönemi olduğunu söyleyebiliriz. İşte Türkiye'nin bu gücünü yükseltmek için, NATO'nun içerisindeki bu gücünü yükseltmek için evvela altyapıdan başlamıştı. Çünkü NATO prensip olarak da altyapıya önem veren bir siyasi, askeri pakttır. Dolayısıyla bütün yolları, akaryakıt hatlarını, havalanlarını ele almış Türkiye'de. Bunun yanı sıra ilk baştan itibaren üye ülkelerden özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan arta kalan veya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kullanım yeri olmayan veya kendilerinin daha üst modelini çıkarttığı harp silah araç ve gereçlerini Türkiye'ye bağışlamak, hibe etmek suretiyle Türkiye'nin savunma gücünü Rusya'ya karşı koyabilecek düzeye getirmeye çalışıldı. Bu tabii o pakt için iyi bir şey, ancak Türkiye için kötü bir şey oldu. Neden Türkiye için kötü bir şey oldu? İşte hani meşhur bir laf vardır. Biri sana işte balık yemeyi, balık avlamayı öğret, balık vermek yerine derler. Tamam, ben çok avladım balık, ben sana 2-3 tanesini vereyim dediğiniz zaman karşı doyar ama o balık bittikten sonra artık o kişi balık avlamayı bilmediği için yine aç kalacaktır. İşte Türkiye'de buna benzer bir duruma düştü. İstenmeyen bir durum tabii ki bu. Nasıl bir duruma düştü? Bütün savunma sanayi müttefiklere ve dış alımlara bağlandı. Zaten 1950 dönemi ta 1980'lere kadar Türk savunma sanayi için dış alım ve hibe dönemidir. Her taraftan hibe gelmiştir Türkiye'nin siyasi pozisyonuna göre. Biraz sonra bunları da dile getireceğiz. Ancak tabi Batılılar hiçbir zaman Türkiye gibi bir ülkeye bu hibeleri boşu boşuna ve karşılıksız yapmadılar. Daha önce de anlatmıştık. Amerika Birleşik Devletleri ta zamanında 95 milyon dolarlık bir yatırım yapmıştır ama bunun karşılığında Türkiye bütçesine her yıl 400 milyon lira gibi bir rakam koymuştur ki bunların bakım ve idamesi için. Bunun da dışında siyasi olarak Türkiye'nin elini kolunu bağlamak ve bu verdiği yardımların karşılığını almak için çeşitli alanlarda yapılan anlaşmalara, sözleşmelere çeşitli maddeler konmuştur. Bundan daha önce bahsettiğimiz bu maddeler büyük bir kısmı zaten alışılagelmiş maddelerdi ama bir tanesi vardır ki Truman Doktrini çerçevesinde Marshall Yardımı'na konan bu anlatacağımız dönem içerisinde meydana gelecek olan Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türkiye'nin elini kolunu bağlamış, başına bela olmuştur. Zira o zamanki yardımlar yapılırken bu yardımların Türkiye'nin dış savunması için veya entegre o ülkelerle NATO ile beraber savunması için kullanılmasını, onun dışında başka harekatlarda kullanılmamasını veya kullanılacaksa eğer yerel ülkeden izin alınmasını gerektiriyordu. Bu durumda işte 1960'ta başlayan Kıbrıs'taki Türkiye karşıtı, oradaki Türk azınlık karşıtı hareketler kızışmaya başladığında Türkiye'nin hafif kıpraşması, çünkü garantör ülke sonucunda o zamanki Amerikan Başkanı Lyndon Johnson'ın o zamanki Başbakan İsmet İnönü'ye yazdığı meşhur bir Johnson mektubu olayı vardır. Bu mektupta bu konu açık olarak ifade edilir. Bizim size verdiğimiz yardımları siz o harekatta kullanamazsınız. Kullanmanız uygun değildir demiştir. Buna rağmen Türkiye kullanmıştır ama Amerika'da yardım yapmayı kesmiştir. Dolayısıyla bizim orada yaptığımız harekatta da bir takım sıkıntılara maruz kalmamız söz konusu olmuştur. Bu da işte uyuyan devi bir yerde uyandırmıştır diyebiliriz. Niçin uyuyan dev dedim? Aslında Türkiye buradaki ülkelerden ekonomik olarak çok büyük bir ülke değildir ama aslında potansiyel olan bir devdir. Dolayısıyla artık bizim kendi savunma sanayimizi kendimiz geliştirmemiz gerektiği, kendi savunma sanayimizi kendimizin oluşturması gerektiği konusunda özellikle silahlı kuvvetlerde ve silahlı kuvvetlerin yansımasıyla devlet kademesinde bu şekilde inanç meydana gelmiştir. Bu kapsamda 1970 yılında Milli Savunma Bakanlığı Teknik Hizmetler Dairesi kurulmuştur. Daha önce Ar-Ge Dairesi kurulmuştur. Milli Savunma Ar-Ge Dairesi kurulmuştur ki bunlar hakikaten Milli Savunma Bakanlığı'nın ihtiyaçlarını tespit ve temin edecek esasları belirleyen çok önemli kurumlardır, çok önemli ünitelerdir, çok önemli argümanlardır. Neden? Çünkü daha önce de bahsetmiştim ben. Savunma sanayinde işler diğer sanayi dalları gibi yürümez.
Kesif bir ihtiyaç belirleme süreci vardır ve bu ihtiyaç belirleme süreci yapılacak yatırımın can damarını teşkil eder ve bu yatırım da çok basit bir yatırım değildir. Ülkeleri gerçekten bütçelerini her ne büyüklükte olursa olsun, hangi ülke olursa olsun bir savunma sanayi yatırımı ülkelerin bütçelerinde hissedilir yük meydana getirir. Bunun için de ihtiyacın doğru tespit edilmesi lazım, standartların doğru tespit edilmesi lazım. Bu kapsamda özellikle ikinci ve üçüncü 5 yıllık plan döneminde bu konuların altı çizilmiştir ve Türkiye'nin bu konudaki altyapısı Milli Savunma Bakanlığı nezdinde kurulmuştur. Şimdi burada artık buraya kadar bütün konular ciddi, güzel, Türkiye'nin işte Fatih'ten bu zamana kadar gelişimi falan filan diye güzel güzel anlattık. Şimdi buradan sonra bir takım olaylar komik, hatta trajikomik duruma dönüşüyor savunma sanayi açısından. Neden? İşte biz dedik ki Türkiye uçak yapıyordu. O kadar çok uçak yapıyordu ki işte bunlardan bir kısmı satıyordu, sipariş alıyordu dedik. Bu dışarıdan gelen yardımlar o kadar fazla gözü boyamıştı ki artık içerideki fabrikalarımız üretim yapamaz hale geldi. Neden? Çünkü üretim yapsa ben ne üretim yapıyorsun? Uçak gerek yok, ben sana veririm diyor adam. Ne üretim yapıyorsun? İşte ben askeri pil üretiyorum. Pile gerek yok, ben sana veririm diyor. Ertesi dönemde sana istediğin kadar pil geliyor veya istediğin kadar mühimmat geliyor veya istediğin kadar zırhlı araç, tekerlekli araç geliyor. Bunların kimi zaman bakım, idame malzemeleri dahi geliyordu. Bu da Türkiye'nin sahip olduğu savunma sanayi ünitelerini tembelliğe ve rasyonel dışı, gayri rasyonel duruma getirdi. Şöyle ki artık bu fabrikalar üretim yapmadığı için içindeki işçiler ve malzemelerle beraber Türkiye'nin bütçesine yük olmaya başlamıştı. Türkiye'ye yük olmaya başlamıştı diyoruz ama bu fabrikaların da olmaması daha kötü bir durum olduğu için bu fabrikaların kapatılma yoluna gidilmesinden ziyade o zamanlarda 1950 yılında bir kanunla kurulan Makine Kimya Endüstrisi kurumuna devredilmesi gündeme geldi ve devredildi. Yani o daha önceki videolarda bahsettiğimiz Tomtaş uçak fabrikaları, uçak motor fabrikaları ve buna benzer diğer tesisler makine kimya devredildi. Bunlarda üretim belli bir süre devam etti ihtiyaç kadar. Ancak işte komik kısım şöyle, 1968 yılında mesela uçak fabrikası tekstil fabrikasına dönüştürüldü. Veya Kayseri'deki uçak üreten fabrika ikmal merkezine bakım yapan bir üniteye dönüştürüldü. Onların üretme yetenekleri ortadan kalktı. Buna ilişkin insan gücü de tabii zaman içerisinde yok oldu. Dolayısıyla gerçekten biz 1950'den sonraki dönemde bir iniş Savunma sanayi konusunda yaşadık. Ancak ordumuzun güçlenmesi açısından da bir çıkış yaşadık. Neden? Bu inişi karşılık bizim yapmadığımız üretimi NATO'daki müttefiklerimiz bize bedelsiz veya düşük bedelli veya hibe yoluyla verdikleri için savunma sanayimiz de güçlenmiş oldu. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı gerçekten bu işlerle ilgili Türkiye'nin şapkayı öyle diyeyim ben, çıkartıp önüne koyup ileriyi düşüneceği bir duruma getirmiştir. Gerçek zamanın başbakanının deyimiyle biz o adaya savaş için değil, her iki toplum için barış için gittik. Gerçekten de oradaki insan kıyımı, insanların öldürülmesi, jenosit bizim o harekatımızda durdu. Ancak o harekatta kullandığımız Amerikan menşeli malzemeler belli bir süreye kadar dayandı. Ondan sonra da artık bizim o silahlara, o şeylerle, o ekipmanla hareket edemeyeceğimiz duruma geldi. Bunun için de Türkiye çeşitli çıkış yolları aradı. İşte Almanya, o zamanki Federal Almanya, o zaman Almanya iki tane, Federal Almanya ile bir anlaşma yapıp onların lisansıyla askerlerimize tüfek, G3 piyade tüfekleri üretildi. Bu tüfeklerin üretimi ve makinalı tüfek de üretildi tabii. Bu tüfeklerin üretimi çerçevesinde eldeki silahlar standart hale geldi. Standart hale gelmesinin yanı sıra modern hale geldi. Ondan önce Türkiye'nin elinde malum kendisinden kalma Kırıkkale tüfekler vardı. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın kullandığı M1 piyade tüfekleri vardı. 74 ile beraber bu Türkiye'nin kendine gelip de bir arayışa girmesiyle beraber Makine Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından üretilmiş G3 piyade tüfekleri ve MG3 makine tüfekler vardı ki bunlar da zamanının en gelişmiş silahlarıydı. İşte Türkiye'nin modern bir savunma sanayi altyapısının oluşturulmasına ilişkin ihtiyaç bu örnekle daha da fazla hem siyasilerin hem o zamanki askerlerin gündemine geldi. Kıbrıs Barış Harekatı için uygulanan ambargo gerçekten o zamanki bürokratlara çok büyük bir ders vermiş oldu. Bu derste gerçekten bizim o uyuyan devimizi, yani Türkiye'nin uyuyan devini uyandırdı, Türkiye'yi uyandırdı. Bu kapsamda ilk önce Hava, Kara ve Deniz Kuvvetlerini Güçlendirme Vakıfları kuruldu. Halk bu vakıflara deli gibi yardım yaptı. Bu vakıflar elde ettikleri kaynakları derhal üretim yapan tesislere çevirdiler ki işte Aspilsan, Aselsan, Havelsan gibi firmalar şu anda ismini ziyadesiyle işittiğimiz bu dönemde devlet sermayesine dayalı yatırımlarla kuruldu. Ondan sonra 1974 ile 83 arasında devlet bir takım savunma sanayi firmalarının kuruluşunu teşvik de etti. Bu kapsamda sivil sermayedarlarda bir takım savunma sanayi veya savunma sanayine ihtiyaçları giderebilecek endüstriyel tesisler kurma yoluna gittiler ki işte Hema Dişli gibi, Asil Çelik gibi, efendim Barış Elektrik gibi veya İşbir Elektrik gibi firmalar, bunlar o zamanki savunma sanayini desteklemek için, savunma sanayine ihtiyaç olduğunda savunma sanayine üretim yapabilmek için kurulan sivil sermayeli şirketlerdir. Ancak bütün bu çabalar 1950'lerden beri yürümeyen Türk savunma sanayii, üretmeyen Türk savunma sanayii neticesinde silahlı kuvvetlerin giderek büyüyen savunma sanayii, savunma ürünleri ihtiyaçlarını karşılamaktan uzaktı. Bu doğrultuda 1983 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin donatımı ve her türlü ihtiyacı için faaliyetlerinde ve sermayesinde özel, sermayesiyle sınırlı bir kuruluş olan Savunma Donatım İşletmeleri Genel Müdürlüğü kuruldu. Bunun peşinden de 1984 yılında TUSAŞ Havacılık ve Uzay Sanayi, yani TAI dediğimiz uçak fabrikası, Aksa Makine Sanayi ve ETA Elektronik Tasarım Şirketleri kuruldu. Günümüzden 35 yıl öncesinden itibaren günümüze kadar olan dönemde baktığımızda demin bahsetmiş olduğum bu tesislerin şimdi dahi ne kadar büyük önem arz ettiği, ne kadar önemli işler yaptığını hepimiz gerek basından takip ediyoruz, gerek medyadan. Bu şirketlerin şimdiki durumlarına baktığımızda o zaman daha önce bahsettiğimiz uyuyan devin nasıl uyandığını ve şu anda da bu şirketlerin ne kadar büyük projelere imza attığını hepimiz görmekteyiz. 1950 ile 1985 yılları arasındaki döneme şöyle bir özet olarak bakacak olursak, 1950 yılında çok partili dönemin ve uluslararası siyasetin meydana getirdiği iç siyasi çalkantılar ve dünya dengelerindeki global değişimler sebebiyle Türkiye'nin mutlaka bir paktın veya bir tarafın üyesi olması gerekliliği gündeme gelmiş. Bu kapsamda Birleşmiş Milletler üyesi olan Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesi, Kore Savaşı'na asker göndermesi karara bağlanmış. Yapılan bu faaliyet yine düşük savunma güçlü olan ülkenin ve askeri kaynakları zayıf olan ülkenin Kore'de büyük başarılar göstermesi neticesinde Türkiye'nin 1952 yılında NATO'ya dahil olmasıyla sonuçlanmıştır. Bu olay Türkiye için iyi bir netice olarak değerlendirilebilir o zamanın siyasetine göre. Çünkü gelişen, değişen bir dünya düzeni, nükleer savaş, Sovyet tehdidi ve güçsüz bir ekonomi, güçsüz bir demografi, güçsüz bir savunma sanayii ile savunmasını, dış savunmasını bir pakta dayandırmak Türkiye'nin her zaman işine gelmiştir o dönemlerde. Ve o zamandan itibaren de NATO'nun en kıdemli üyelerinden biri olmuştur. Bu NATO üyeliği ancak Türkiye'ye savunma sanayinin duraksaması, hatta biraz da geriye gitmesi şeklinde bir maliyet getirmiştir. Bu maliyeti de özellikle bu dönem içerisinde meydana gelen 12 Eylül darbesinden daha sonra meydana gelen stabil ortamda Türkiye'nin savunma sanayi açısından yaptığı belli başlı teşebbüslerle kendisini uyandırdığı şeklinde ifade edebiliriz. Zira daha önce yaptığı bütün faaliyetleri komik bir şekilde, trajikomik bir şekilde ortadan kaldıran Türkiye tekrar havacılık alanında bir TAİ gibi bir şirketi kurarak havacılık alanında faaliyetlere başlamış. Bunun yanı sıra diğer sanayi kuruluşlarını da kurmuş olduğu vakıflar çerçevesinde geliştirmeye başlamıştır. Bu vakıf şirketleri Türk savunma sanayinin belli bir şekle oturmasında, belli bir düzene oturmasında ve belli esaslarla daha sonraki yüksek teknolojili savunma sektörünün altyapısını oluşturmasında çok büyük temel taşı olmuşlardır. 1950 ile 1985 yıllarına kadar olan dönem içerisinde söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Aslında gönül isterdi ki bu dönem içerisinde Türkiye işte kurduğu uçak sanayini geliştirdi, işte jet üretimine başladı, roket üretimine başladı, uzaya gitti falan filan diyelim ama maalesef bu dönem içerisinde kayda değer bir şey söylemek oldukça güç. Sadece işte Federal Almanya'ya yapılan lisans anlaşması çerçevesinde üretilen G3 piyade tüfeği ve makine tüfeği ve yine çeşitli ufak tefek lisans anlaşmaları üretilen askeri malzemeler dışında Türkiye'nin bu dönemde bir gelişim ve kazanımı olmamıştır. Biraz önce bahsettiğim şirketleri kurması dışında. Bu şirketler daha sonra 1985'ten sonraki dönemde bir lokomotif olarak alt sektörleri ve sivil sektörü de kendi dümen suyunda ileriye doğru ve büyük bir gelişmelere götürecek şekilde Türkiye'nin savunma sanayii şekillendirecektir. Evet, doğru bilgiyi alan uzmanlarından almak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.